Değerli takipçilerim merhaba. Fısı fısım ve ben size merhabalar diyoruz. Arkada valizimiz. <laughs> Evet, e, hazırlanıyoruz e, gitmeye. Ama e, başaramadık henüz. Bu arada e, Melda Hanım almış hediyesini. Eğer bir şey çekip gönderirse e, o zaman e, size yayınlarım. E, neticede eline geçmiş. E, güle güle giysin ve hayırlı uğurlu olsun inşallah. Birinci e, hediye faslını yüzümüzün akıyla e, bitirmiş bulunuyoruz. E, sizler nasılsınız? İyi misiniz? E, bana bu toparlanma çok karışık ve çok zor geldi açıkçası. Aslında ben e, bu türlü şeyleri çok çabuk yapabilen demiştim size. Pratik bir insanım, pratik bir zekam var diye. Burcumun özelliği bu aslında benim. E, ama bu sefer beceremedim inanın. Böyle hani kaplumbağa demiştik ya, benden hızlı gerçi. E, ben e, hala o şekilde e, yavaş yavaş adım atıyorum. Bugün yarın derken işte bugün de burada son artık valizi falan yapıyorum ama dün e, size video gönderdikten sonra uyumuşum. E, bir baktım sabaha karşı. Ay, çok enteresan dedim, ne oluyor ya? Ben nasıl bu kadar uyudum falan diye. Sonra işte e, hatta benim lakiciğim de dönmüş dolaşmış, atlamış, e, inmiş, kalkmış. Aslında bu benim suratıma atlar gece. Ama o da herhalde bilmiyorum ne olduğunu hissettiyse bilemiyorum. E, onun için böyle bir gece geçirdim. Aslında kafamda kendim de çok yoruldum. E, gerek var mıydı diye düşünürken e, dedim ya işte kafaya koyduğum şeyi yapan bir tip olduğum için demek ki e, bu şekilde oldu ama ben daha kolay olacağını zannediyordum. E, ama çok kolay olmadı çünkü burada birkaç ayın yaşanmışlığı var. Onların hepsini bir yere kapatmak, bir şey yapmak, e, ondan sonra e, böyle birdenbire bir şeyleri yanıma almak istemem. E, pahalılıktan dolayı tabii diyeceksiniz ki ya bu kadar parayı verirken düşünmedin mi? Evet. E, ama bu ufak tefeklerden de çok var. Yani birkaç tane var. Hatta bazıları da bu depoda hala duruyor. Onlar da çıkmış değil. E, onları böyle Ankara'daki evden göndertmiştim fazlalıkları. E, ben yokken, yurt dışındayken. Hatta e, benim e, kirayı tuttuğum e, buradaki o sayın e, sevgili Nurettin Bey, e, Allah razı olsun ondan, o karşılamıştı e, eşyaları, gelen böyle çanaktır, çömlektir. O da biliyordu benim böyle bir köy evi yaptıracağımı. Çok yardımcı oldu. Ben olmadan bile hiçbir şey, taşıyıcım da çok iyiydi. E, onları getirecek kişi. Yani e, Allah onlardan razı olsun. E, çok sağ olsunlar. Ama fazla da göndermişim. Buradan da çok aldım.
E, sıkılıyordum tabii buralar yapılırken. Ondan sonra çarşıya gidiyordum falan. E, ha bu ufak bunu alayım, ha bunu alayım derken kaç e, şey çanaktır, tabaktır. Şimdi gördünüz işte e, fazla almışsın. E, burada o kadar çok e, kullanılmıyor. E, oraya e, götürsen ağır falan pişman derken böyle bir karambol yaşıyorum açıkçası. Öyle söyleyeyim size. Neyse, e, içerileri biraz toparladım, bitti. İşte valizin son şeylerini hatta çok ağır merdivenden indiremeyeceğim diye buraya koydum gördüğünüz gibi. E, dedim ki ben onları merdivenden indiremem. Ondan dolayı burada hazırlıyorum ki daha kolay olsun diye. En azından burada birileri yardım edebilir bana. Öyle söyleyeyim size. Ondan dolayı burada inşallah içinde de bir şey girmez. Ama zannetmiyorum gireceğini. Bu arada e, kumrular var burada. E, bu da o e, kumrulardan bir tanesi de şu arkamdaki narın üzerine yuva yapıyor. Aşağıdan çalıları alıyor, çıkartıyor. O kadar memnun oldum ki. E, böyle şeyleri ben çok uğur sayarım. Aslında evi yaptırırken de camlar açıktı ilk zaman, yani daha camları taktırmadan. O zaman da küçük kuşlar gelip e, böyle e, yuva yapmaya çalışıyordu odanın içine. Hatta ben kıyamadım o yuvayı e, kırmaya. E, bana yardım eden Uğur Bey ben yokken e, o yuvayı yıkmış. Çok üzülmüştüm. E, ablacığım dedi, yani cam açık duramayacağına göre camlar takıldıktan sonra o yuva ne olacak falan dedi. Aslında haklıydı ama ben yine de elim varıp kıramıyordum. Allah hiç kimsenin yuvasını, ailesini, başındaki damı bozmasın. Başındaki çatıyı bozmasın. Yüce Rabbim yaptırdığı şeyi bozdurmasın. Onun için e, öyle söyleyeyim. Böyle şeyler benim çok hoşuma gidiyor. Yani böyle bir e, ağacınıza, yuvanıza veya e, evinizin bir damına, balkonuna yuva yapılması benim çok hoşuma gidiyor. Neticede orası bir yuva olarak görülüyor ve birilerine yardım, bir e, hayvancıklara yardım etmiş olunuyor. Bu arada bu fısı fısı çok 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 fısı bu. Lucky fısısı. Görüyorsun. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi elimi ısırıyor. Halbuki ben onu o kadar seviyorum. Biraz önce yumurtasını yedi, e, suyunu içti, sabah yumurtası, suyunu içti. Ben de kahvemi içtim. Anne kahve içerken o da yumurtasını yedi. Bugünkü de biraz sulu olmuş, paçır paçır yedi. Ondan sonra e, sığır etli e, maması bitmiş. E, Whiskas veya gurme kullanıyorum. Daha çok gurme kullanıyorum ama bitmiş, onu çok seviyor. E, gideceğiz diye gider ayak da böyle mama falan e, pişirmiyorum ona. Yani böyle kıyma kavurması veyahut da biliyorsunuz tavuk yaparım ona, her gün haşlarım. İki günde bir e, tavuğunu değiştiririm. E, ama e, onun için böyle azıyor işte. E, fazla olunca gıdalar böyle oluyor herhalde, değil mi? He?
Ne istiyorsun sen? Nereye gideceksin? Burada gitsen sana keneler gelecek. Nereye gideceksin sen? Bak bak yavaş yavaş cici, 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 cici. Bu tekir böyle bir tekir işte, görüyorsunuz değil mi? Cici, cici, cici. Böyle sakinleştirmeye çalışıyorum ama o vahşetini daha yenemedik açıkçası ama başaracağıma inanıyorum. Öteki evde daha derli toplu olacağız belki. Ee, ondan dolayı ümit ediyorum. Ay bir gitsem ya. Gerçekten bana dua eder misiniz? Kendimi hayırlısıyla orada bulayım ve orada bütün hayırlar da bana gelsin yani. Biraz dualarınıza ihtiyacım var. Ee, gerçekten bir türlü böyle her gün mıy mıy mıy. Ben nefret ederim mıylıktan zaten. Mıy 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 bir türlü bir şey yapamadım ya. Yani gerçekten bir tuhaf bir şey var. Bunun ne olduğunu ben çıkartamadım. Ondan dolayı da böyle duruyoruz yani. Yani birazcık iş yapıyorum, birazcık şey yapıyorum, duruyoruz. Birazcık iş yapıyorum, birazcık şey yapıyorum, duruyoruz. E bunu alıyorum kucağıma, seviyorum, öpüyorum. Oturuyorum, bacaklarımı uzatıyorum. Bununla birazcık aşk yaşıyoruz. Vahşim benim. Hı? Hı. Bakar mısınız buna? Bakar mısınız? Merhaba de ya. Hello de. Her şey hayatınızda güzel olsun de. Merhaba de. E, nasılsınız İstanbul Beykoz, Zonguldak Ereğlisi, Sinop, Boyabat, Artvin, e, Muğla. Nasılsınız hepiniz? Ankara, Hollanda, Almanya, Azerbaycan, Amerika, Fransa. Nasılsınız? Ee, İnşallah hepiniz iyisinizdir. Allah'ın bütün iyilikleri ve güzellikleri sizlere gelsin. İnşallah. Ee, öyle söyleyeyim. Bana da bazı şeyler, bazı e, temenniler yazılmış, bazı dualar yazılmış. Hepsi sizlere de en iyi şekilde iyilikler getirsin. Ama gerçekten e, ilk defa bu kadar zorlanıyorum ki ben her zaman çok çabuk valiz yapan, her zaman çok çabuk, herhalde burada biraz dağıldım. E, bir de tabii biliyorsunuz yalnız olduğum için e, hortumlar toplandı, e, şemsiyenin e, kılıfları geçirildi, e, eşyalar şey yapıldı, tıkıldı yerlerine. Yani hepsi bir iş. E, dediğim gibi yardımcım da olmadığı için tek başıma belki de burası biraz e, fazla geldi. Biraz da psikolojik olabilir. Burayı seviyorum diyorum ya, böyle bir sanki gidip kalmak arası e, ama tabii mecburen gideceğim yani öyle bir şey yok. Para ödenmiş etmiş. E, belki de psikolojik bir şey de var. Belki bir şeyle kendimi bilmeden e, şey yapıyor olabilirim, ağırlaştırıyor olabilirim.
Kurban olayım seni veren ya Rabbime ben. Ne güzel şeyler yollamış bize. Paticim benim, patim. Evet, ee, böyle küçük bir şey söyleyeyim. Artık son adımlar, son şeyler. Çok sıcak bugün. Ee, oraya gidince de tabii hemen her şeyi aynı anda yapamayacağım. Elektrik idaresine gitmem lazım. Elektriği açtırmam lazım. Su e, kendiliğinden geliyormuş. Bir sayaç varmış. Oradan ödeniyormuş falan fişman derken orada da iş var. Türk, e, Türk Telekom'a gitmem lazım her şeyden önce. Falan derken işte böyle yani. Bunlar da gözümde büyüyor. Çünkü bunları çok kısa aralıklarla yaptığım için burada tekrar tekrar tekrara düşüyorum gibi. Aslında başka yer, başka bir ambiyans ama neticede yani aynı şeyleri yapma olayı. Ondan dolayı sizleri seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Ee, bu arada işte hediyeyi de söylemek istedim. Hediyenin biraz gecikmesinin nedeni de Melda Hanım'ın telefonu olmadığı için orada bir karışıklık yaşanmış. Ama neticede eline aldı. Bir dahaki sefer lütfen aklınızda bulunsun. Kazanan e, canımın e, muhakkak adını, soyadını, adresini ve telefon numarasını vermesi kesinlikle şart. Çünkü burada telefon numarası olması şartmış. Sistem e, karşı tarafın telefon numarası olmadan işlemiyormuş. Onun için e, böylece ne aklınızda bulunsun. Size sevgilerimi iletiyorum. Yüce Rabbime hepinizi emanet ediyorum. Bir daha görüşünceye kadar hepinizi çok öpüyorum. Allah'a emanet olun.